Arkadaşlar herkese selam. Ee, bu videoda halat atmanın nasıl sizin için kolay olabileceğini ve nasıl atılması gerektiğini anlatıyor olacağım. Ee, önce şu halatımızı getirdim. Bu halatımızı bir elleştirerek düzgün atılabilir bir hale getireceğim. Şimdi daha önce teknede halat atmak için nasıl hazırlanması gerektiğini konuşmuştuk geçen videoda. Bu videodaki şimdi halat atma nasıl olması gerektiğini konuşurken yine teknedeki gibi bir akacak olan taraf bir de atacak olan tarafı hazırlamış olacağız. Akacak olan taraf burada duruyor diyelim teknemizde. Bu atacağımız kısım. Atacağımız kısımda sona doğru şöyle birkaç sarım. Sarımlar çok büyük olmayacak. Çok büyük olursa salınım yaparlar ve karışmaya sebep olurlar. O yüzden atabileceğiniz gibi şöyle küçük yuvarlaklar hale getirdiniz. Bunun böyle iki üç tane olması sizin için yeterli olacaktır. Bu sarımı oluşturduktan sonra, şimdi deniz kuvvetlerindeyken sorsanız deniz kuvvetlerinden birine size bunu şu şekilde kırk beş derece açıyla atacağını söyler. Çünkü onlar el incesi atarlar. El incesinden sonra da halat gelir. El incesini atarken bu şekilde atmak, kırk beş derecede atmak daha kolay olabilir. Bu halatı <laughs> bizimkilere sorsanız böyle <laughs> tutup bunu böyle beyzbol topu gibi atabilirler. Ama böyle atarsanız kesinlikle halat karışacaktır ve istediğiniz yere, istediğiniz mesafeye ulaşamayacaktır. Bu da olmaz. Dolayısıyla demin yaptığım gibi küçük küçük dairelerle rodalayarak eşit hale getireceksiniz. Sonra bunu atacağınız yöne doğru döndünüz diyelim. Kolunuz, şu üst kolunuz bir kırk beş derecelik açı yapacak. Aynı askı gibi. Sonra bu askıdan sonra da bu halatı ön kolunuz atacağınız açıyı veriyor olacak. Nereye atacaksınız? Oraya doğru çeviriyor olacaksınız. Bu da size karşıdaki, sahildeki kişinin yüzüne halatı fırlatmamanızı sağlayacak. Burada fiziksel olarak önemli olan şey şu. Gücünüz değil. Gücünüz kesinlikle değil. on bir yaşında benim kızıma da versem bu halatı ulaştırabilir. Önemli olan teknik burada. Teknik kısmı şu. Ben bu halatı şu şekilde sağladıktan sonra halatı havalandırdığımda halat dönerek açılmaya başlayacak. Dönme momentini kullanacağız halatın ve halat böylece bütün boylu boyunca açılıyor ve uzanıyor olacak. Böylece bir halatı aslında yedi sekiz metreye kadar çok rahat ulaştırabiliyor olacaksınız ve bu kesinlikle sizin gücünüzle alakalı olmayacak. Sadece teknenizle alakalı bir şey bu. Onu söyleyeyim. Şimdi deneyelim bakalım öyle oluyor muymuş.
Halatın bu şekilde gördüğünüz gibi açılmasını istiyorum. Açılarak momentini sağlamasını ve öyle uzak, uzaklaşmasını, öyle istediğim yere atabilmeyi sağlıyorum. Halatın açılması bizim için çok önemli. Çok güzel, işte bu. Çok da güzel oldu. Eline sağlık. Gördüğünüz gibi Suzan da hayatında ilk defa halat atmasına rağmen en az benim kadar atabildi. Çünkü bunun bir güçle alakası yok. Önemli olan buradaki fizik. O yüzden ben de eğitimlerimde eğitim verirken mümkün mertebe aslında işin fiziğini anlatmaya çalışıyorum. Yani şu olmaz, şu olur, şu olmaz, şu olur gibi değil de ne zaman ne olur, neyi niçin yapıyoruz ve ne zaman ne yapmamız lazım onu anlatmaya çalışıyorum. O yüzden keskin yargılardan çok işin matematiğini ve fiziğini anlatıp sizlerin yaşayacağınız doğal şartlara göre neyi nasıl yapmanız gerektiğini karar verebilmenizi sağlamaya çalışıyorum eğitimlerimizde. Bu halat atma konusunda da dediğim gibi bunun güçle bir alakası yok. Sadece fizik ve teknikle alakası var. Hoşça kalın.